Şey de Müslümanlıktır. Doğru mu? Şimdi siz yani gerçi Rabia'yı da unuttular. Yani Rabia dediğimiz şu dörtten bahsediyoruz.
Evet.
Onu da unuttular. Rabia'ya bu dört işarete yol açan Şehit Esma'yı da unuttular. Onlar ayrı ama hadi oradan mülhem, İslamiyet önemli, Müslümanlık önemli bir parametreydi bunların bu arkadaşlar açısından. Ve yazıklar olsun bu arkadaşa, Sayın Koca'ya. Çin'le, bakın burada çok ilginç. Çin ile aramızdaki hassas konuları kaşıyarak, yani Uygurlar, o Müslüman kadınlar, Müslüman Türk kadınlar, Müslüman Uygur kardeşlerimiz tecavüze uğruyor, tecavüze.
Evet.
Soykırıma uğruyor, soykırıma. Ve aramızdaki hassas konuları kaşımakmış. Yazıklar olsun bu arkadaşlara. Yazıklar olsun. Böyle bir şey olabilir mi? Şimdi Çin'den aşı gelecekti nerede diye soranlar.
Soranlar.
Çin'den aşı gelecekti diye soranlara cevaplarını vermiş. Çin'den biz sadece Çin'den aşı gelecekti diye sormuyoruz. Biz BioNTech al dedik. Rusya'dan al dedik. Efendime söyleyeyim Çin'den al dedik. Bakın Uygurlarla ilgili bütün hassasiyetlerimizi her daim, her dakika, her saniye ortaya koymaya devam edeceğiz. Ama öbür taraftan vereceksin parasını, alacaksın aşını. Çin satıyor netice itibariyle. Dolayısıyla Çin'den parasını ver, aşısını al ama çeşitlendir dedik. Şimdi Çin'le aralarında ne olduğunu bilmiyorum. Hiçbirimiz bilmiyoruz. Biz dış politikayla alakalı hiçbirimiz ne meclis biliyor, ne siyasi partilerin genel başkanları biliyor, ne de yani siyasi partilerin dış politikayla ilgili insanları biliyor ne olduğuna dair. Hiçbir şeyden haberimiz yoktur. Şahsım diplomasi devam ediyor. Şimdi bu arkadaş büyük bir yani hatanın ötesi çok çirkin bir şey bu. İşte şeyle körle yatan şaşı kalkarmış. Sayın Erdoğan'a muhtemelen yani buradan bir çiçek atma var. Ama